Arkamdaki şehirde tam tamına sekiz komutan var ve her biri belirli bir krallığa hizmet ediyor. Turnuvayı birinci tamamlayan bir milyon dinarın sahibi olacak.
Güzel para kanka.
Tabii bu turnuvanın da kendine has kuralları var. İlk tur savaşları iki yüze iki yüz olurken bir turda üç yüz üç yüz olacak. Ve final maçına geldiğimizde beş yüze beş yüzlük dev bir savaşa şahit olacağız. Her üst tura yükselen krallık bizden yirmi bin dinar kazanacak. Bu parayı istedikleri savaşta kullanıp ekstra asker alma avantajına sahip olacaklar.
Sen, Ben. Sen, Ula ben. Sen, Ben. Sen, Ben. Sen, E ben. Sen gelme ulan ayı.
Bakalım bir milyonluk büyük ödülün sahibi kim olacak? Savaşlar başlamadan önce kimin kazanacağını yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Yaptığımız kura çekimi sonrası elemeler bu şekilde oluştu.
So Risto, don't open. Can I help? Yeah.
İlk savaşımız Batanya Sancağı altındaki Arentor ile Kuzey İmparatorluğu'ndan Arkor arasında gerçekleşecek. Arentor, kazanabilecek misiniz? Tabii ki de. Bizim için çocuk oyuncağı olacak. Peki Arkor, sen ne düşünüyorsun? İmparatorluk bölünmüş olabilir ama hala en güçlüsü biziz. Her zaman olduğu gibi kazanan yine biz olacağız. O zaman savaş başlasın. Kuzey İmparatorluğu askerleri daire formasyonu almış durumda düşmanın gelmesini bekliyor. Ve ilk çatışmalar başladı. İmparatorluğun sağ kolunda bulunan atlı okçular ilk taarruzu gerçekleştiren taraf oldu. Oğlum ne yapıyorsun ya? Hücum! Saldırın!
Diyorum ki artık bakın ya bir iki gün, tamam mı, bu olaylar oldu. Pek bir şey demedim. Veya iftira atıldı, onun cevabını verdim tabii ki de.
Of of, piyasa karıştı. Okçular nereye gidiyor? Stratejik hataları Batanya'yı bitirecek gibi duruyor. Piyadeleri eridi bitti bile. Aferin lan size. İki tane atlı vuracağız diye uğraşın. Kuzey İmparatorluğu tokatladı ya. Of, headshot attı lan. Ee, neyi bekliyoruz? Bekliyorum. Rahat bir zafer oluyor. Ve kazanan Arkor önderliğinde Kuzey İmparatorluğu. Elendiğin için üzülme dostum. Al on bin dinar. Hehe, teşekkürler. İkinci savaşımız Stürciyalı Gaston ile Kuzeyitli Temun arasında gerçekleşecek. Saldıran taraf Stürciya. Kuzeyitler de daire formasyonunu tercih etti. İlk taarruz Bozkır'ın atlı okçularından geldi.
Türkçe atları daireyi dağıtmak için atağa kalktı. Hücum! Aha, piyadeler de geldi. Kıran kırana bir savaş oluyor. Saldırın! Hepsini öldürün! Atlı okçular da desteğe geldi. Ama Sürücü okçuları da onları vuruyor. Vallahi buradan sağ çıkan kazanır. Gebertin hepsini! Oo, Kuzeyitler eritti eritti. Ekran kıpkırmızı oldu resmen.
Burnuma kan kokusu geliyor. Ha bak, bu hayra alamet değil. Ne zaman bu kokuyu duysam arkasından mutlaka silahlar patlar.
Artık son direnişler. Ve kazanan Temun önderliğinde Kuzeyitler.
Bana para ver, bana para ver.
on bin doların vay canına.
Bu harika, işte bu.
Abone olsana kanka. Üçüncü savaşımız Güney İmparatorluğu'ndan Ratakost ile Vlandia'dan Karfit arasında gerçekleşecek. Güney saldıran, Vlandia savunan taraf olacak. Herkes aynı taktiği yapıyor kardeşim. Bu ne böyle? Ne haber kanka? İmparatorluk atlı okçuları atağa kalktı. Geliyorlar! Savunun! Kalkan duvar! Direnin yiğitleri! Kalkanlar patladı patlayacak. Daha fazla ok yağmuruna dayanamayan Vlandiyalılar savunmayı bozarak hücuma geçti.
Hocam Konya. Biz hücum futbolu istiyoruz. Hücum futbolu. Fenerbahçe futbolu istiyoruz biz.
Okçular! On adım geri! Şimdi hücum! Güney stratejisi sonuç vermeye başladı. Oğlum nerede bu adamlar? Kaç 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 kaç! Ve kazanan Ratakos önderliğinde Güney İmparatorluğu.
Burada toplam iki yüz elli bin dolar var.
Yarı finale yükselecek son krallık için savaşa hazır mıyız? Batı İmparatorluğu'ndan Nilya ile Aseray'dan Eren karşı karşıya. Batı İmparatorluğu saldıran, Aseray savunan taraf. Üf, develi Eren. Kaç kaç. Hücum! Saldırın! Aseray fena tokatladı. Savaş Aseray'ın lehine ilerliyor. O ne be? İmparatorluk geri mi dönüyor?
Oo, reis fena savaşıyor. Of, öldürdü. Hayır. Bu zamana kadarki en çekişmeli savaş bu oluyor. Aseray toplu hücuma geçti. Aa, geri çekiliyorlar. Ve kazanan Develi Eren'in Aseray'ı. Rakiplerini eleyen dört krallık büyük ödüle bir adım daha yaklaştı. Ve söz verdiğimiz gibi hepsini yirmişer bin dinar verdik. Bakalım bu parayı nasıl değerlendirecekler. İlk yarı final maçımız başlamadan önce Arkor on bin dinarını harcayarak savaşa ekstra on adam ile çıkacak. Temun ise tüm parasını final maçına saklama kararı aldı. Böylece Arkor üç yüz on, Temun üç yüz adamla savaş alanına girmiş oldu. Asker üstünlüğü Arkor'u finale taşıyabilecek mi hep birlikte göreceğiz. Kuzeyitli atlı okçular darlamaya başladı. Ve imparatorluk askerleri hücuma kalktı. Saldırın! Hücum! Bozkır'ın yiğitleri! Hepsini öldürün! Asker sayısı artınca savaşlar daha da güzelleşti ha. Kuzeyitler vitesi arttırdı. İmparatorluk dökülüyor resmen. Beygir savaşlarını kim kazanacak?
Dahan Ahmet be. Lan dahan Ahmet be. Sekiz be. Dahan Ahmet. Aslanım benim be. O da olsun be. Olsun be işte be. Ganyanlı geldi ganyanlı. Ganyanlı geldi ganyanlı.
Adamlar kaçmaya başladı. Çok büyük yendiler valla. Ve kazanan Kuzeyitli Temun. Kuzeyit'in rakibinin belli olacağı savaş başlamadan önce Ratakost on bin dinar ve Eren de on bin dinar harcayarak ekstra onar asker aldılar. üç yüz ona üç yüz onluk savaş başladı. Total War tadında Bannerlord. Ratakost savaşı erken bitirme peşinde tüm gücüyle saldırdı. Oy, piyasa karıştı. Şu an üstünlük kuran bir taraf yok. Savaş ortada ilerliyor. Eren nerede ya? Eren'i göremedim bu sefer. Aha, buradaymış. Saldır koçum. Asar'ın savaşları hep heyecanlı ve çekişmeli geçiyor he. Ule bir adam öldüremedin ya. O kadar develi Eren dedik sana.
Ve kazanan Develi Eren. Kuzeyit'ten sonra ikinci finalist Aseray oldu ve ikisi de hanesine yirmişer bin dinar daha ekledi. Sonuç olarak hiç parasını harcamayan Kuzeyit beş yüz kırk, geçen turdan on bin dinar arttıran Aseray beş yüz otuz kişi olarak savaşacak.
Hocam yeni görevinizde başarılar diliyorum. Hayırlı olsun. Kamil Anar, Kuzey Ekspres Gazetesi.
Hayır, elini açıyorsun da sor da söylüyorum işte sana yani. Ha ne elini açıyorsun? Hayır, ben de sana söylüyorum, cevabını söylüyorum. Ha, ben de sana cevabını veriyorum.
Siz soruyu sordunuz, cevabını verdi hoca.
Ha.
Tamam, sakin olun.
Bu ne, el ne ya? El ne? Ya ne bakıyorsun kardeşim?
Da hocam sen cevabı dinlesene.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Şampiyonluğu oynayan takıma karşı oynuyor. Rakip ne eksik rakip? Kim eksik rakipte? Kim eksik kardeşim? Ne demek? Beşiktaş'ın eksik oyuncusu olur mu? Oyuna kimler girdi? İkinci yarı iki tane oyuncu soktu. Bir isimlerine bak bakayım. Üçüncü giren oyuncu Barcelona'da oynuyordu, biliyor musun? Ya.
Ve dev final başladı. Kuzeyit mi Aseray mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Ve ilk sıcak temaslar başladı. Oo, Aseray piyadeleri yerleşene kadar kuzey atları bayağı canlarını yaktı. Hücum! Allah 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 Allah! Kaldırın! Gebertin hepsini! Piyasa fena karıştı. Heyecanla sonucu bekliyorum valla. Kim kazanacak acaba? Bereci'den ilk sonuçlar geldi. Oo, Kuzeyitler ne yapmış böyle? Parçalamışlar resmen. Her yer ceset doldu. Çok kanlı bir savaş oluyor. Develi Eren kaybetmek üzere. Kendisini de göremedim hiçbir savaş. Hücum! Öldürün bütün bedevileri! Son okçular artık direnmeye çalışıyor. Şöyle yandan bir bakış atalım da Insta'ya koyarız. Aseraylılar için her şey artık bitmek üzereydi. Kimisi yaşamak için kaçmayı, kimisi önderleri Develi Eren için ölmeyi seçti. Artık beklenen son geldi ve Bozkır'ın hırçın çocukları Tem'in önderliğinde şampiyon olarak büyük ödülü kazandı. Develi Eren'i soracak olursanız eğer, kim bilir belki kaçarak yaşamayı seçti, kim bilir belki de para için ölmeyi.